Koçlar, lütfen karar verirken acele etmeyin. Öncelikle tavsiyem bu olacak size. Tutulma sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yani e, maddi değerleriniz, e, miras, nafaka, tazminat, krediler, e, tam da bu noktada yeni kararlar alacak, yeni e, gündem başlıklarınızı oluşturacaksınız. Koçlar bir de ikili ilişkiler anlamında yeni kararlar alacak. İkili ilişkilerinde e, yeni başlangıçlar yapacak olan koçlar var. E, yeni aşklara yelken açacak olan koçlar var. E, ilişkilerini bir level üste taşıyacak olan koçlar var. E, lütfen karar alırken acele etmeyin diyorum ben size. E, tutulma e, en çok sizi etkileyecek diyemem ama sizi de çok etkileyecek. Çünkü e, bir dönemdir artık hani bir şeylerin e, sonucuna varmak istiyorsunuz, sonucunu almak istiyorsunuz. Haklı olarak e, çalışmalarınızın, ektiğiniz tohumların meyvesini almak istiyorsunuz. Muhtemelen otuz Nisan'dan otuz Nisan iki bin yirmi ikiden sonra başladığınız işleri sonuçlandıracaksınız. Bir bakın bakalım otuz Nisan'da nelere başladınız? E, astroloji tekerrürden ibarettir. E, tarihte tekerrür eder. Siz otuz Nisan'a bir bakın. Daha sonra nasıl sonuçlandıracağınızı zaten bu güneş tutulmasında daha net anlayacaksınız, çözümleyeceksiniz. Kendi değerinizi anladığınız bir dönem başlıyor sevgili koçlar. Artık kendi değerinizi bildiğiniz, kendinizin farkına vardığınız, kendi değerinizi yükselttiğiniz, biz olmayı gerçekleştirdiğiniz, biz olmayı gerçekleştirirken kendinize de zaman ayırdığınız, kendinizi ihmal etmediğiniz bir dönem başlıyor sizin için. Tabii tutulmanın yanı sıra Kasım ayında bir de e, yine çok önemli bir gökyüzü olayımız daha var. on iki Kasım'da gerçekleşecek. Bu da sizin yine para evinizde gerçekleşiyor. Finansal kaynaklarınız, yeni kazanç kapıları elde edebilirsiniz. E, bu anlamda fırsatları küçümsemeyin. Büyük küçük e, bakın, e, eleyin, değerlendirin. Koçlar, sizin için yeni kazanç kapıları, yeni kazanç fırsatları çok yakında geliyor. Tabii bu güneş tutulmasının etkisi altı ay süreceği için şiddetli etkisi altı ay sürecek. Tabii dört seneye kadar etkileri devam edecek. Ama para anlamında özellikle on iki Kasım'dan sonra yatırımlarınızı değerlendirin, faturalarınızı kontrol edin, alacak vereceklerinize bakın, muhasebesel konularınızı detaylandırın. Belki muhasebecinizle tekrar bir görüşme yapın on iki Kasım'da. E, tamamlanmalar yaşayacaksınız artık bu konularda. İçiniz rahat olsun diyebilirim. Unutmayın, gökyüzü tamamen sizsiniz. Astroloji sadece hava durumu.